Şimdi seriden açacağım bunları. Şu weapon'ları geçsin yeter. Peviş aleykümselam kankim. Hoş geldin. Bir mi lan bu? Ha. Ha ben bunu basmam. Ben bunu basmam. Ha. Oğlum bugün bizde bir şey var bakın ha. Bugün bizde bir şey attığımız altıya geçiyor. D K S beş alıp altıya mı atsak ama ne yapsak ya? dört slot alalım. Jiroji'nin Ezo'su burada mı? dört demiş. dört, beş, dokuz, sekiz. Tamam beyler. dört, beş, dokuz, sekiz. Bu dört diyen arkadaşı gelsin. Geçti herhalde. Sağ ol kanki. beş diyen arkadaşa gelsin. Bu da geçti herhalde. Oğlum <laughs> beş diyen arkadaşa gelsin. Bundan bastım. Bunda bastım. Aman Allah'ım. dokuz diyen arkadaşa gelsin. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum ne oluyor? Allah Allah. Öyle gibi Tony haberim yok. Deacon Frost teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah Allah. Oğlum çıldıracağım ya. Allah Allah. Söyle slot söyle. Ne bassam bir geçiyor yani. Boka dört. dört yedi. iki tane daha. iki tane daha lazım beyler. dört yedi üç. dört yedi üç. beş.
Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Oğlum. Yani belki yani para ediyor etmiyor bilmiyorum. Hadi bugün bastım yedileri söyleyeyim yani hani. Bu. Son yarım saatte bu kadar yedi bastık. Ne attıysak geçti oğlum, bu ne?